Peki, teşekkür ederim. iki bin yirmi üç yılı yıl sonu sergileri münasebetiyle sizlerle beraber olmanın mutluluğu, onuru, kıvancı içerisinde hepinize en kalbi sevgilerimi, saygılarımı, muhabbetlerimi iletiyorum. Her sene olduğu gibi bu yılda yine değerli kursiyerlerimiz, usta öğreticilerimizin önderliğinde, onların liderliğinde, onların yol göstermesinde harikalar yaratmışlar. Buradan görüyoruz. Hepsinin ellerine sağlık. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bu kurslar toplum eğitimi açısından çok önemli. Beşikten mezara kadar eğitim diyoruz. Bu bağlamda ele aldığımızda halk eğitim bizim için çok önemli, çok değerli bir müessese. Halk eğitimimizde gerek hanımefendilerin, gerek çocuklarımızın, gerek toplumun her kesiminin, yani beşikten mezara kadar eğitim dediğimiz unsurun gerçekleşeceği yegane mekanlar, o mekanların en başında gelen kurumlarımız bizim halk eğitimlerimiz.
Hocam biraz daha geri gelir misin?
İyisin, aferin. Bismillahirrahmanirrahim. Helal olsun.
Sayın Valim.
Burası telkari işi.